Herkese merhaba arkadaşlar. Gecenin Ucunda TV YouTube kanalımda hepinizi hoş gördük. Yeni bir haberle daha karşınızdayım arkadaşlar. Habere geçmezden önce kanalıma abone olup videolarımı beğenip bildirim tuşunu açarsanız çok mutlu oluruz arkadaşlar. Gecenin Ucunda dizisi bomba gibi bir bölümü daha geride bıraktı. Yeni bölümde yaşanacaklardan anında haberdar olmak istiyorsanız o zaman gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Macide ile Kazım birbirlerine olan duygularını zapt edemediği için yazışmaya karar verdiler. Ve bu yazışmada Macide Kazım'a böyle bir ifadede bulunuyor. İyi ki yazışmaya karar verdik. Seninle yazıştığım zamanlar yüzümde küçük gülümsemeler yaranıyor demesi Kazım'ın ona olan sevgisini ve duygularını karıştıracaktır arkadaşlar. Nermin ise Macide'yi Kazım'dan uzaklaştırmaya çalışacaktır arkadaşlar. Kazım'a yeniden başlayalım, kendimi sana yeniden tanıtmak istiyorum söylemesi Kazım'ın duygularını karıştıracaktır arkadaşlar. Hamileyim yalanıyla her şeyi alt üst edecektir arkadaşlar. Lakin Macide ile Kazım birbirlerine alan aşkı ve sevgisi, duyguları bu gibi şeyler mani olmayacaktır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yeni haberlerle